Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cuma'nın bereketi üzerinize olsun. Allah sağlık, selamet, huzur versin ee, sevgili dostlarım. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. E, belirtmek istiyorum. Bir de Falımda Ne Var alt tire Instagram hesabımı takip edin. Çekilişimiz olacak demiştim. Evet, çekilişimiz dün gece saat dokuz otuzda yapıldı. Ee, ve Rusya'dan bir arkadaşımıza Zülhicce Hanım'a e, çıktı. Ve İstanbul'dan Deniz Hanım, Aslı Özcan ve Antalya'dan Begüm Erol Güneş'e çıktı. Ee, bir kişiyi daha bekliyorum. Ee, İnşallah özel açılımlarını yapacağız. Ee, hediyelerini vereceğiz. Ee, ikinci çekilişimiz yirmi dokuz Temmuz'da olacak. Lütfen Instagram hesabımı takip edin. üç arkadaşınızı etiketleyin. Şansınızın artmasını istiyorsanız bir üç arkadaşınızı daha etiketleyebilirsiniz. Ee, bu çekilişimizde adresinize hediye yoktu. İkinci çekilişte adresinize hediye gelecek. Ee, ve şunu da belirteyim. Yurt dışından olan kişilere ancak Türkiye'de varsa akrabaları onların adresine gönderebilirim. E, yurt dışına kargo gönderemem. Şimdi söz verip yalancı da çıkmak istemiyorum sevgili dostlarım. Şöyle bir odaklanın bakalım. Evet. Şöyle fincanımızın içini görebildiğiniz kadar arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şurada bir uçak var. Bir uçak yolculuğu yapacak olan var evinizde. Ee, güzel yolculuklar olsun. Hakkınızda güzeli iyisi olsun inşallah. Ben öngörülerimi söylüyorum. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Ve burada e, burnunuz akıyor arkadaşlar. Burun akması e, borçtan kurtulmaya ve e, evinizde eğer bir bebek, bir çocuk, daha buluğ çağına girmemiş bir erkek çocuğunuz varsa da çok zeki, çok zeki olacağını gösterir. İnşallah arkadaşlar, e, şimdi diyecekler ki kız çocuğu olan zeki olmayacak mı? Böyle bir şey yok tabii ki. Burada gösterdiğini gördüğümü söylemek zorundayım. E, ve burada bir borçtan kurtulmayı gösterir bu. Ve elinizde bir tabak var. Bu da güzel olaylar yaşanacak, sağlam işler yapacaksınız. Garantili işlerden bahsediyorum.
Altyapısını oluşturmadan hiçbir işe girişmeyin. E, omurganız bir kere sağlam olmalı. Burada bir e, omurga çıkmış. Bir insan iskeleti, bir omurga çıkmış. Omurganız sağlam, belki eğitimlerle sağlamlaştırdınız, belki deneyimlerle, belki çektiklerinizle, yaşadıklarınızla, deneyimlerinizle ve burada omurgası sağlam diyor. Omurganız sağlam gerçekten ve burada da güzel bir işe imza atacaksınız. Ee, kararınız, yapacağınız işler, projeler e, planlı ve programlı disiplin içerisinde olursa zaten kim tutar sizi? Çok güzel çıkmış gerçekten. Ve burada bisiklet sürüyorsunuz arkadaşlar. Bu da bir yerden bir yere gidebilirsiniz. Belki bir seyahate gittiniz, belki bir tatile gittiniz. Fakat ben buraya yerleşebilirim. Ben burada yaşayabilirim artık. Hayatımın geri kalanını burada geçirebilirim. Ya da ben burada bir iş yapabilirim diyebilirsiniz. Böyle bir karar alınabilir. Ve bir de kendinizi mutlu hissedeceğiniz e, olaylar yaşayacaksınız. Belki hiç bu kadar mutlu hissetmediniz. Kendimi çok keyifli hissettim. Ya da hayatınıza birini alırsınız, onun yanında kendimi çok mutlu ve keyifli hissediyorum diyebilirsiniz. Bunu gösteriyor. Ve burada da e, evet, kocaman bir ayakkabı. Ayakkabınızın burnu yırtılmış arkadaşlar. Bu da güzel ve iyi işler, iyi haberler alacaksınız. Ailevi konularda e, mutluluk, huzur e, arıyorsunuz. Böyle bir sıkıntı var ise bunun şöyle bir bir daha masaya yatırılması var. Rövanşı var bu işin. Yani bir gel konuşalım bakalım ne yapmaya çalışıyorsun yoksa ben bitireceğim diyebilirsiniz. Ya da e, evinizi, eşinizi bırakmış ailenizin yanına gitmiş olabilirsiniz. Belki çocuğunuzla gitmiş olabilirsiniz. Bunun zorluklarını yaşıyor olabilirsiniz. Ve bir daha görüşmek, konuşmak, en azından bir içinizi boşaltmak isteyebilirsiniz. Bu aralar böyle bir duygularınız coşkulu arkadaşlar. Ve burada bir anahtar işiniz var. Anahtar işinizin on beş gün içerisinde bir anahtarla ilgili önemli bir haber gelecek. Ee, sıkıldınız, sıkıldınız, üzüldünüz, belki kavga ettiniz birileriyle ama anahtar işiniz çözüme ulaşacak. Ev, araba kendinize göre yorumlayın, onu gösteriyor. Ve burada yukarıya doğru ilerlemek istiyorum. Yukarıdan yukarıya fırlamak, belki e, ne bileyim terfi etmek istiyorum, ben bir terfi bekliyorum ya da e, işimde sınavlara girdim, eğitimler aldım, bir şeylerin sahibi olmak istiyorum, kendimi göstermek istiyorum diyebilirsiniz. Burada birisi ısrarla sizi aşağı çekiyor arkadaşlar.
Yani işinizi engelleyen biri mi var acaba? Çalıştığınız e, ofiste çalıştığınız, e, belki bir belediyede çalışıyorsunuz. Belki özel bir şirkette çalışıyorsunuz. Kurumsal bir firmada çalışıyorsunuz. Belki bir devlet kurumunda çalışıyorsunuz. Her kurumda böyle şeyler olabilir. Ve burada böyle bir alta çekmek, yani sen bir dur bakalım diye engellere maruz kalabilirsiniz. Ve burada elinde bir destereyle ta tepenize oturmuş, elinde bir destere var. Merak etmeyin. Bir şeyleri kestirip at- atacak, size destek olacak bir beyden bahsediyor. Bu bir erkek, bayan değil. Erkek size destek olacak, bu sıkıntıdan kurtulursunuz diye düşünüyorum. Bir kurdelenin üzerinde dimdik duruyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir gösterirsem görebilir misiniz acaba? Evet. Kurdele var burada. Kurdelenin üzerinde de dimdik duruyorsunuz. Ama karnınız şiş. Bazı sıkıntılar var. Böyle göbeğiniz şişmiş ve e, belki iş yeri açmak istediniz. Bununla alakalı birilerine iyice bir doldunuz yani. Ya da nişan yapacaksınız, söz yapacaksınız, bir şeylere gireceksiniz. Aslında öyle bir bilenmişsiniz ki karşı tarafı halledecek güç var. Fakat fermuarı çekiyorsunuz ağzınıza, ne yapayım evlatlar için ya da sevdiğim için katlanıyorum bazı şeylere diyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi katlandığınıza ileriki dönemlerde katlanamazsınız. Lütfen bir problem varsa ya devam ya tamam yapın. Eğer bu virgülü koyarsanız hayatınız hep virgüllü geçer. Ona göre sevgili dostlarım. Çünkü burada heybeniz dolu, sıkıntıları biriktirmişsiniz. Sizin kıymetinizi ancak siz bileceksiniz. Kimse kimsenin kıymetini bile bilmiyor arkadaşlar. Bazen evlatlar bile bilmiyor bizlerin kıymetini, öyle değil mi? Onun için lütfen burada karnınız çok şiş, patlayacaksınız. En azından yavaş yavaş patlayın da fikrinizi söyleyin. Birden patlamak daha böyle bir yıkıcı, kırıcı olursunuz diye düşünüyorum. Ve burada isminde E harfi olan bir kişi koskocaman bir göz aydınlı laflar, sözlerle hanenize geliyor. İsminde E harfi var. Çok güzel haberlerle dışarıdan gelecek. İki paketiniz var. İki paket gelecek ama biri küçük, biri büyük. Ya da biri çok önemli, biri çok hani sizin için olursa olur, olmazsa e, olmaz. Büyük paket daha kıymetli gibi, daha böyle öbürkü gelen daha böyle önemli değil ne geldiği der gibisiniz. Hani e, daha böyle bir birbirinden değer, kıymet anlamında sizin için daha farklı olacak biri birbirinden. Ve burada ince bir ip dizilmiş. İp dediniz, e, ip dedim aklıma geldi arkadaşlar, bir de konuşabilsem. E, bu iple olan ritüelimi söyledim. E, anlamayanlar var galiba. Yazıyorlar devamlı, benim cevap vermeye vaktim yok. Çok özür dilerim. Bir yeşil ipin üzerine yedi tane ayrı ayrı düğümler atıyorsunuz. O düğümleri abdestliyken e, Yedişer, yedişer, yedişer ayetel kürsi okuyarak açıyorsunuz. Ve dileğinizi söylüyorsunuz. Ee, eğer örneğin hayatımdaki büyüleri, kötü gözleri, blokajları, düğümleri çöz, nasibimi, rızkımı aç diyorsunuz. Sonra onu iş yerinde problem varsa iş yerine bir yerlere saklayın, iş yerinde ya da evinizde kapının tepesinde bir yerlere, yüksekçe bir yerlere girişte olsun, herkes geçsin oradan diye ee, ve oraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Kalsın orada, size bir zararı yok. Biz onu kodladık ve koyduk. O kadar. Lütfen videoyu eğer anlamadıysanız tekrar baştan dinleyebilirsiniz. Ve burada arkadaşlar e, valla şöyle söyleyeyim, kafanız öyle bir karışık, beyinde düşünceler o kadar bir fazla ki siz bile bana ne oluyor ya, ben böyle biri değildim, ben değişiyor muyum acaba, ne oldu bana diyebilirsiniz. Öyle bir dönemdesiniz. Hiçbir şeye yetişememek, e, elinizden kaçırdığınız fırsatları ya da belki iflas ettiğiniz, kaçırdıklarınız, giden malı mülkü düşünüyorsunuz. Böyle bir karamsar, beyni karıştırıyorsunuz. Giden gitti arkadaşlar, hepimizin hayatında böyle dönemler oldu. Sadece siz değilsiniz. Sadece siz yaşamıyorsunuz bunu. Zaten bütün dünya böyle bir e, kaos, kargaşa, krizin içine girdi. İnşallah bakın öyle bir çizgi çizeceksiniz ki kendinizce çok koyu, keskin, kırmızı bir çizgi. Bitti ve gitti diyorsunuz. Bitti. Hayatımdaki sıkıntılar bitti, bitti. Çünkü e, Temmuz'un yirmi birine kadar şöyle bir frene basarak hareket ediyoruz. Temmuz'un yirmi birinden sonra da aktive olacak olaylarımız var. İnşallah hayatınızda güzellikler, iyilikler gelsin. Öyle kodlayın. Kodlamak ve kulağınız duyacak şekilde söylemeniz çok çok önemli. Benim şansım yok gibi cümleler asla kurmuyorsunuz. Evet. Arkadaşlar burada bir el sıkışıyorsunuz biriyle. İnşallah güzel anlaşmalar olacak. Güzel anlaşmalar. Karşınızdaki kişi de güçlü. Maddi manevi belki bir güce sahip. Ve siz bir adım atıyorsunuz. Birilerine bir adım atıyorsunuz. Dargınlık mı var, adım atıyorsunuz? Ee, ya da hata mı yaptınız, ona bir adım atıyorsunuz? Bakın burada kafanızın üzerindeki ejderha kafasını gördünüz mü? Yani fal bakmaya gerek yok. Yani ona karşı aslında kinlisiniz, kızgınsınız, öfkelisiniz. Fakat yine de bir adım atacaksınız.
Ve burada bakın, burada şöyle söyleyeyim, Alaaddin'in sihirli lambası gibi e, cin var sanki şurada. Harika bir kompozisyon. Ve burada dizlerinizi çökmüş, dizlerinizin üzerine çökmüş. Dua ediyorsunuz. Önünüzde de bir kapı ve ortada da bir göz aydını var. Arkadaşlar size fal bakmayı öğretiyorum. Bakar mısınız? Ee, yani burada gerçekten bir şeylere adım atacaksınız. Her şekilde yorumlayabiliyorum bunu sizin için. Ve evin çatısı, evin çatısı, evin içi. Bir bebek mi bekleniyor? Bir çocuk mu bekleniyor? Çocukla ilgili bir sevinç mi bekleniyor? İnşallah onu da alacaksınız. İnşallah, inşallah. Çok güzel, çok güzel. Hmm. Harika bir durum. Şurada bir kadın silüeti, yüzü, saçları harika. Evinizde bir genç kız, şöyle bir diyeyim ki yirmi beş otuzlu yaşlar, çok şanslı, başına gelecek bir olayla birlikte daha evlilik yapmamış olma ihtimali çok yüksek. Harika bir döneme geçiş yapacak inşallah. Evinizde eğer bekar bir kızınız varsa çok çok daha şanslı sevgili dostlarım. Ve burada büyümeyi gösteriyor. Büyüyeceksiniz. Maddi manevi. Kendinizi güçlü hissetmek istiyorsunuz ve buna ulaşacaksınız. Şöyle bir de tarot açılımı yapalım. Ee, arkadaşlar niyetinize bakalım, kartlar sizin için ne söyleyecek? Dediğim gibi kartlar her zaman söylüyorum, kişiye hizmet eder. Ben ne söylüyorsam, ben ne hissediyorsam onu e, söyler kartlar. Şimdi başkası baksa başka bir şey söyleyebilir. Evet, burada adil olmak zorundasınız. Kararlarınızı birazcık daha temkinli adımlar atın. Kararlarınızı alırken adaletli olun. Bir mahkemeniz var ise çoktan beri uzadı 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 diyebilirsiniz. Ve birazcık daha uzayacak. Hemen sonuca ulaşmayacaksınız ama lehinize işleyecek olaylar. on birinci ay çok önemli sizin için. on bir gün, on bir hafta, on birinci ay. Onu gösteriyor. Ve burada kızgınlıklar var, öfkeler. Çok kızgınım abla. Söylemek istediğim çok şey var ama kırmamak adına yuva bozulmasın, düzen bozulmasın, iş yeri bozulmasın, iş yerinde ortaktan ayrılmayalım, içime attıklarım var diyorsunuz. Ve burada şöyle söyleyeyim, kendi hakkınızın yenildiğini düşünüyorsanız yeniliyor arkadaşlar. Çok üzgünüm. Ve burada bir kadının oyununa gelebilirsiniz. Hani sizin yaptığınız başarıyı iş yerinde sanki kendi başarısıymış gibi bir üste anlatabilir. Ya da şimdi cinsiyet yok burada falımızda, tabii ki tarotta. Burada bir bey olabilirsiniz beni izleyen. Sizi birileri yönetmeye mi çalışıyor? Parmağında oynatmaya mı çalışıyor? Maskeli insanlar. Lütfen dikkat edin. Belki duygularınızla oynayacak, belki paranızla, belki malınızla. Önemli olan sizin buradaki duruşunuz.
Arkadaşlar, sizin duruşunuz çok önemli. Ve bir kadının ya da bir kişinin, bayan ise beni izleyen bir kişinin yanlış bir hareketini görebilirsiniz. Belki dostunuz, belki komşunuz, belki iş arkadaşınız. Hiç önemli değil. Artık bitti. Hayatımdaki görevim bitti diyebilirsiniz. Enerjinizi düşüren bir insandan kurtulabilirsiniz. Senin yılanlığını gördüm diyebilirsiniz. Ve burada diyor ki rakipleri var. Rakipleriyle alt edecek onda kapasite var, yapabilir, becerebilir diyor. Ve burada masayı yumruğa, yumruğunuzu vuracaksınız. Ortaklı bir iş de yapabilirsiniz. Burada iki kişisiniz ya da iki evladınız yapacak ortak işler. Kalite ve konfor artacak. Sorumluluk sahibisiniz. Hedefler, hayaller var. Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil hayaller. Rabbim hayallerinize kavuşturmayı nasip etsin. Kavuşmayı nasip etsin. Ve burada yıldızlar kardeşleri gösteriyor. Kardeşlerle iletişimde bir sıkıntı mı var? Ya da kardeşin bir sıkıntısı mı var ki size ihtiyaç duyacak? Siz yumuşatacaksınız ortayı. Size bir görev düşüyor burada. Görevlisiniz sanki. Ve burada yıldızınız yükseliyor, şans sizden yana, onu da belirteyim. Ve burada kendi imparatorluğunuzu kuracaksınız. Belki küçücük elinizin emeği bir işe başlayacaksınız. Belki e, nasıl diyeyim, iki anadal bitirdiniz. Bir daha bitirmek istiyorsunuz, bir e, üniversite mezunusunuz, bir tane daha bitireyim gibi gibi kararlar alabilirsiniz. Kendinizi güçlendirecek mecralar bulabilirsiniz eğitimle, e, çalışmayla. E, belki yazıyorsunuz bir şeyler, e, kaleminiz kuvvetli. Burada sözünüz kıymetli olacak arkadaşlar. Sözünüz kıymetli. Neden benim sözüm geçmiyor? Neden söylemlerim kıymetli olmuyor e, diyebilirsiniz. Ve burada da yapacağınız işlerle ses getireceksiniz arkadaşlar. Harika bir şey. Lütfen işleri, yapacağınız işleri de küçümsemeyin. Ne olursa olsun ufaktan başlayacaksınız. Ve burada şunu söyleyeyim. Eller becerikli ya da eller dualı ya da eller bereketli. Duaların kabulü gibi diyelim. Avucunuzun içinden duygularınız ve sular fışkırıyor, tertemiz sular. İnşallah alacağınız bir haber sizi mutluluktan uçuracak. Bazen buraları terk edip gitmek istiyorum abla, başımı alıp gideceğim. Bana iyi geleceğini düşünüyorum ama korkuyorum diyebilirsiniz. Ve burada gidebilme ihtimaliniz çok yüksek bulunduğunuz yerden. Hayatım kilitlendi sanki, bir adım öteye gidemiyorum. Ve burada beni izleyen bir bey olabilir. Eşimle Sevdiğim arasında, sevgilim arasında kalıyorum. Ya da beni izleyen bayan da olabilir. Eşim var fakat ben başka bir ilişkim, başka birine ilgi duyuyorum. Fakat hayatım kilitlendi sanki. Evet, kilitlenir zaten arkadaşlar. Böyle bir e, durumda kilitlenir çünkü blokaj oluşur ve beyin ve kalp nasıl e, size hizmet edeceğini şaşırır. Hem etik değil hem uygun değil yaşam tarzımıza yapılan davranış. O yüzden bir blokaj oluşturur. Hayatınızda her şey ters gider. Lütfen bir an önce kararınızı verin. Hayatınızda kim var? Onun kararını verin. Ve burada yeni bir ofise geçmek, yeni bir iş yerine geçme olayı da, yeni bir eve geçme olayı da yaşayabilirsiniz. Ve arkasından bir kutlama. Belki iki kızınız var, siz varsınız. Ee, ya da anneniz, ablanız var ya da iş arkadaşlarınız var. Ee, bunlarla bir kutlama yapacaksınız. Üç bayan böyle bir kutlama yapıyorsunuz ya da üç erkek bir kutlama yapacaksınız. Önünüzde bal kabağı patlamış, şans ve fırsatlar gelecek. Dileklerinizin kabulü gibi diyelim. İnşallah çok güzel, çok güzel, harika. Bir de melek kartlarımıza bakalım. Ee, sizin şöyle bir kafanızda bir soru belirleyin bakalım. Kendinizce cevabını alabilecek misiniz? Ee, Sevim ablanız size anlatacak şimdi. Evet. Tarafsız karar vermek zorunda kalabilirsiniz. Aileler arasında kalabilirsiniz. İş yerinde taraf olmak zorunda kalabilirsiniz. Evin içerisinde babayla oğul arasında, kızla anne arasında mı artık nasıl bir şeyse tarafsız karar vermeniz lazım. Ve burada e, şunu söyleyeyim. Sözünüz geçecek, sözünüz kıymetli çok şükür. Ve işinize yaramayanlardan da kurtulma zamanı. Ve bir durumun, belki üzüleceksiniz ama bir durumun içindeki o küçük espriyi göreceksiniz. Allah Allah, iyi ki olmuş bu. Ben o zaman kızmıştım ama iyi ki de olmuş diyeceksiniz. Olaylar hızlı bir şekilde ilerliyor. Gecikmeler sona eriyor. Ertelediğiniz olaylar varsa onlar için söylüyor kartımız. Her şey bir anda olacak ve toprak enerjisi. Hava, ateş ve toprak. Harika. Cömertsiniz. Sorumluluk sahibi, pratik zekalısınız. Başarılı bir zamana giriyorsunuz. Size sunulan fırsatları güvenle kabul edin. Ve tuttuğunuz altın olsun. Ne iş yaparsanız yapın arkadaşlar, hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Bir apartman görevlisi de olabilirsiniz. Bir terzi de olabilirsiniz. Bir kuaför de olabilirsiniz. Bir hukukçu da olabilirsiniz. Bir doktor da olabilirsiniz. Tuttuğunuz altın olacak. Önemli olan sizin, sizin e, deneyimlerinizi insanlara güzel bir şekilde aktarmanız, emeğinizi göstermeniz. Ve bir dönemin ya da bir durumun sonuna geldiniz.
Çok ötelediniz. Bırakmak zorundasınız. Bırakmak. Farklı bir boyuta geçmelisiniz artık. Bırakmak zorundasınız. Ruhsal bir dönüşüm yaşıyorsunuz şu anda e, ve hayatınıza devam edeceksiniz. Ve burada su enerjisi. Su her şeyi temizler, aklar, paklar arkadaşlar. Kaçırılan fırsatlar var mı? Evet var. Gözden kaçırdığınız fırsatlara lütfen gözünüzü açın. Ve burada dörtlü bir vakit gösteriyor. Dört gün, dört hafta, dört ay gibi e, işlerinizin su gibi akacağını, fırsatlar elinize geçeceğini ve gözünüzden kaçırdığınız fırsatların da tekrar önünüze geleceğini gösteriyor. Sevgili dostlarım, bugünkü falımızın sonuna geldik. Özel açılım yapıyorum, randevulu çalışıyorum. WhatsApp'tan bana mesaj atarak lütfen randevu alın. Arkadaşlar, biraz önce videonun başını izlemeyenler için söylüyorum. Falimda ne var alt tire Instagram adresime üç arkadaşınızı etiketliyorsunuz. YouTube'dan ve Instagram'dan takip ediyorsunuz. E, dün akşam çekilişimizi yaptık, açıkladık. Kanalımızda çıkan kişileri beş kişiye özel açılım hediye verdik. E, onlara bakacağım pazartesi günü. Ve şimdi tekrar ayın yirmi dokuzu için lütfen lütfen üç arkadaşınızı etiketleyin. Hatta farklı farklı üç arkadaşlarınızı etiketleyin e, ve çekilişimize katılın. Bu çekilişimizde değil ama ikinci çekilişimizde artı hediyelerimiz de olacak. Adresinize gelecek. Yurt dışına hediyeyi gönderemem. Türkiye'deki akrabalarınıza gönderirim. Çünkü Azerbaycan çok çok fazla e, ve Almanya çok çok fazla. Bütün dünya ülkeleri, Amerika çok fazla arıyor beni. O yüzden e, mümkün değil yurt dışına göndermem hediyenizi ama Türkiye'de akrabanız var ise ona gönderirim. Çok çok öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.